Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız bu kanalda her gün yeni model var arkadaşlar. Yeni modelleri anında izleyip hemen haberdar olabilmek için kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirebilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğenip yorum yazarak da videolarımın daha çok kişiye ulaşmasına destek olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Videoya başlamadan önce iplerimin numaralarını söyleyeyim. Saks mavisi yedi yüz doksan beş numara, pembe rengim yedi yüz kırk dokuz numara, sarı rengim yedi yüz elli bir numara, yeşilim de iki yüz altmış yedi numara arkadaşlar. Bu her yazmaya uyan yeşil. Bunu tavsiye ederim. Şimdi sizinle birlikte hemen modelimizin yapımına başlayalım. Bismillah deyip başlayalım arkadaşlar. Şöyle zürafamı çektim. Bir ön hazırlık yaptım ben arkadaşlar. Sizinle birlikte de modelimizi yapalım. İpimi şuradan çift düğüm atarak sabitliyorum. Fazla olan ipimi de alıyorum hemen. İlk önce modelimizin çayırını oluşturalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kameramızı ayarlayalım. İyice sabit görünsün. Hemen yanındaki zürafaya atladım. Bir yuva oluşturdum. Başına geri dönüyorum. Buraya üç tane pırpır yapacağım. üç tane pırpırımı oluşturdum arkadaşlar. Bakın. bir, iki ve üç. üç tane zürafa bu şekilde yan yana ilerletiyorum. Bu arada arkadaşlar zürafanın üstüne tekrar zürafa çekerken şöyle soldan ve çift dolarsanız çok daha muntazam göründüğünü fark edeceksiniz. Eğer denememiş olanlarınız varsa bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Dördüncüye geldim. Tekrar geri dönüyorum. Buraya da üç tane pırpır yapacağım.
Çayırımı bu şekilde devam ettireceğim arkadaşlar. Sonra bunun üzerine tekrar pırpırlarla süsleme yapacağım. Modelin çayırı bu şekilde olacak. Video çok fazla uzamasın. Çayırları tamamlayayım ve yaprak kısmına geçtiğim zaman orayı tekrar göstereyim size. Hemen burayı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın çayırımı şu şekilde tamamladım. Şimdi yaprağı yapmak için altı tane yan yana zürafayı yürüttüm. Şimdi arkadaşlar bu noktada bir, iki ve üçüncü zürafama geldim. Bu şekilde burada bir yuva oluşturdum arkadaşlar. Bakın şöyle geniş bir yuva. Yani iki tane zürafa boşluk bıraktım ortada. Sonra ipimi hemen şöyle başa çeviriyorum. Buraya ilk başta bir yaprak oluşturacağım. Yaprağımın başı şöyle pırpırlı ilerleyecek. Hemen bakın üstüne tekrar çıkıp üstüne tekrar pırpır yapıyorum. Kamerada inşallah net bir şekilde görünüyor. Üstüne böyle hafif pay bırakarak burada bir yaprak oluşturuyorum arkadaşlar. Yaprağımız çok büyük olmasın. Burada yaprağı bitiriyorum. üç tane pırpırlı yaprak benim için bu modelimde yeterli. İpim kısaldığı için de bu noktada kesiyorum. Hemen yeni ipimi takalım ve birlikte devam edelim. Yeni ipimi taktım arkadaşlar. Böyle çift düğüm atarak sabitliyorum. Hemen fazla olan ipimi alacağım. İpimi böyle yukarı doğru alıyorum arkadaşlar. Bu da bir püf noktası. Yeni başlayan arkadaşlarımız için onu söyleyeyim. İpiniz şöyle aşağıya bakarsa yaptığınız oya düzgün olmaz arkadaşlar. İpi her zaman böyle yukarıya doğru çektirin ki yaptığınız oya istediğiniz şekli alabilsin. Şimdi bakın şu boyda bir pırpır oluşturdum. Pırpırımın üstüne çıkıyorum ve tekrar aşağı iniyorum.
Tekrar bir pırpır yapıyorum. Şimdi bu pırpırım diğerinden biraz küçük olacak. Bakın bu şekilde. Tekrar bunun üstüne çıkıyorum. Ve tekrar ipimi onun boyunda aşağı indiriyorum. Ve üçüncü pırpırımı hepsinden daha küçük olmak üzere yapıyorum. Tekrar onun da üstüne çıkıyorum. Ve tekrar bakın. Aynı boyda olmak üzere öyle üstünü uzun tutmuyorum. Şöyle kendiyle aynı boyda olmak üzere indiriyorum. Bu şekilde çiçeğimizin saplarını ve yaprağını oluşturduk arkadaşlar. Yanına bunlardan devam edeceğim. Hemen onları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yazmamın yeşil olan kısmını tamamladım ben. Şimdi de birlikte üstüne yapacağımız çiçeğin nasıl yapıldığını geçelim hemen. Şimdi arkadaşlar modeli, çiçeğimizi böyle makasın ucuyla yapacağım. Burayla başlayacağız. Şöyle iğnemi makasımın uç kısmına koyuyorum. Sizler kalem ucu da kullanabilirsiniz. İnce şiş varsa onu kullanabilirsiniz. Tığınızın arkasıyla yapabilirsiniz. İstediğiniz aparatı kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde makas kullanarak yapıyorum. İpimi buradan şöyle tutup sabitliyorum. Bakın bir, iki, üç. üç kere çevirdim. İğnemin arkasındaki ipi tutuyorum. Bir tane doluyorum arkadaşlar. Sadece bir kez dolayıp çekiyorum. Ve şöyle düğümümü sıkıca oturtuyorum. Şurayı da böyle bu tarafa çekiyorum ki çıkarınca kolay kesebileyim diye. Şimdi çıkarıyorum. Hemen çıkardım. Şimdi arkadaşlar şurayı dikkatli bir şekilde tutup keseceğim. Şöyle dibinden dikkatli bir şekilde aldım ipimi. Fazla olan ipimi aldım arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir halka elde ettik. Şimdi hemen buraya bir boncuk takacağım. Boncuğumu iğneme takalım. Devam edelim. Ben şu şekilde bir boncuk kullanıyorum arkadaşlar.
Hemen iğnemden taktım ve geçirdim. Bakın şuraya geldi. Şöyle kamerada daha da netleşsin. Evet. Bakın şimdi bunu elimde şöyle tutacağım arkadaşlar. Ve şu altı parmağımızla şöyle bu tarafa getiriyoruz. Tekrar göstereyim. Daha anlaşılır olması için. Böyle duruyorken bu halkayı elimle şöyle itiyorum. Bakın. Bu kadar arkadaşlar. Sonra da buraya tek bir düğüm atıyorum tekrar. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi de arkadaşlar buraya düğüm yapmaya başlayacağım. Düğümlerinizi şöyle değil arkadaşlar, bakın özellikle böyle sol tarafından sarmanız gerekiyor ve bir, iki, üç, dört, beş. beş kere düğüm sarıp dikkatli bir şekilde bakın şu, şu da bir püf noktası. Bu parmağınızı buraya koyun. Düğümünüzün daha rahat akabilmesi için. Çekin çekin iyice. Böyle parmağınız sığmayacak yere gelene kadar. Sonra da böyle dikkatli bir şekilde çekin düğümünüzü. Düğüm oyası yapıyorum arkadaşlar. Düğüm oyasının püf noktası soldan sarmak. Burayı beş kere de sarabilirsiniz, yedi kere de sarabilirsiniz. O tercihe bağlı. İlk yeni yapıyorsanız burayı böyle önemli olan şöyle dikkatlice sarabilmek arkadaşlar. Sarıp yavaşça çekmek düğümlerinizin düzgün olabilmesi için. Bakın beş kere sarıyorum ve soldan sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ve şu şekilde bu parmağınızı da kullanırsanız daha da kolay çekebilirsiniz. Düğüm olmaması açısından. Yani buranın düğümlerinin düzgün akabilmesi için arkadaşlar. Kıvrılmaması için. Şöyle iyice kamerayı netleyeyim. Bakın bu şekilde incinin etrafında sararak devam edeceğiz.
Bir kez daha göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş. Sol taraftan sarıyorum. Bu parmağımı şuraya koyuyorum. Bakın şu arada yürütüyorum parmağımı. İyice parmağım sığmayacak dereceye geldiğinde de elimle şöyle düğümü tutuyorum arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş çekiyorum. Ve sıkıca oturtuyorum. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bütün oyanın, halkanın etrafını bu şekilde yapıyorum. Arkadaşlar bu arada şöyle elinizi tutun mesela ipi. Böyle havada rahat bir şekilde bırakın. Kendisi şöyle dönsün oya. Yaparken kıvrılmaması için böyle havada rahatça döndürün bir. O ip gerginliğini atsın. Sonra devam edin. Tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere oldu. Bakın parmağımı koymadığım için şu kıvrılma oluyor arkadaşlar. Onu da göstermiş oldum bu şekilde. Parmağınızı koymadan çektiğinizde düğüm şu yaptığınız, sardığınız yer bu şekilde kıvrılıyor. O yüzden işiniz daha da zorlaşıyor. Bakın yavaşça, dikkatlice onu elimle böyle yapa yapa çekiyorum. Bütün püf noktası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi aynı işlemleri tekrar ederek bütün halkanın etrafını dolaşacağım. Hepsini çift düğüm atarak, yani beşer beşer ve soldan dolayarak devam edeceğim. Videomuz çok fazla uzamasın. Ben bunu aynı işlemle tamamlayayım ve bitmiş halini size göstereyim. Yazmaya nasıl eklendiğini de göstereyim. Hemen oraya geçelim arkadaşlar. Tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın size anlattığım şekilde iki renk daha yaptım. Düğüm oyası bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz yedi dolayın, isterseniz beş. Tercihe göre istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bunların yazmaya nasıl eklendiğini de hemen göstereyim size. Arkadaşlar ben şöyle sarıyı ekleyerek başlayacağım. Şöyle motifin yapacağım yerin hemen arkasına yerleştiriyorum. Kameramı şöyle sabitleyeyim, daha net görünsün. Bakın buranın hemen arkasına yerleştirdim. Ve buraya bakın şöyle beş tane düğüm atarak bir, iki, üç, dört, beş.
Tam dibine, kameramızda daha net görünsün. Motifimizin hemen şu noktasına bu şekilde düğümlüyorum arkadaşlar. Ve fazla olan ipimi kesiyorum. Şimdi ben hepsini ekleyeyim bitmiş haliyle ve fiyat bilgisiyle geleyim arkadaşlar. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım geldim. Yanındaki pırpırları da küçük küçük süsler yaptım. Bu şekilde çok daha güzel oldu. Modelimiz kendini gösterdi, tamamladı. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak bana destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek de her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Fiyat bilgisi de vereyim sipariş alan arkadaşlarımız için. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan seksen liraya yapabilirsiniz. İşçiliğinize göre istediğiniz fiyatı verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.